Kadınlar her ihtiyacını karşılayacak tek bir erkek ister. Erkeklerse tek ihtiyacını karşılayacak her kadını.
Vay be. Büyüdün de kız istemeye gidiyorsun ha Del Piero. Heyecan var mı heyecan?
Yok abi, daha çok tedirginlik var. Hüseyin abi ne yapıyorsun ya? Vallahi kollarım nasır tuttu. Bırak şu alışkanlığını.
Ne yapayım oğlum? Meslek hastalığı işte. Dalmışım.
Seninki şnorkelle dalış abicim, biraz tüplü dene ya.
Heh.
Necmi gelmedi mi?
Ne demek Necmi gelmedi mi ya? Necmi seninle beraber değil miydi abi?
Beraberdik. Ben onu çiçek almaya gönderdim. Hüseyin abinin orada buluşuruz dedim.
Ya kim bilir nereye takıldı bu şimdi ya? Vallahi bak geç kalacağız ya. Hadi abi sen de elini çabuk tut.
Tamam, sakin ol.
Hanımefendi, hanımefendi. Şu karşıki dağları siz mi yarattınız acaba?
Çok güzel. Hanımefendiciğim, acaba bu çiçeğimizin adı nedir?
Orkide.
Ha, enteresan. Kafası var mı?
Tam burada.
<laughs> Çok sağ olun. Ama kafası var mı derken ben onu sormuyorum hanımefendi. Etkisi var mı anlamında soruyorum yani.
Tercih edilen bir çiçek beyefendi.
Şimdi kız istemeye gidiliyor ve bu çiçek alınıyor. Yani olur mu? Gideri var mı?
Siz götürmek istemiyorsanız biz de götürebiliriz beyefendi.
Ama hanımefendiciğim lütfen benimle saçma sapan polemiklere girmeyin ya. Ben bu çiçeği zaten satın almak için buradayım. Ama siz bunu allayıp pullayıp bana satamıyorsunuz ki. Mevzu bu.
Beyefendi yarım saatten beri dükkandaki bütün çiçekleri gösteriyorum size. Daha ne yapmamı istiyorsunuz anlamadım ki.
İyi. O zaman açık açık anlatayım sarışın. İyi dinle. Farz edelim ki sen bir kızsın. Enayinin biri de seni istemeye geliyor. O enayinin elinde de bu çiçek var. Orkide. Hoşuna gider mi gitmez mi? Onu söyle bari.
Düşüneyim. Ben bir kızım ama sen tam bir geri zekalısın. Düşüncemi de belirtmiyorum, tamam mı?
Evet tamam. Al lan çiçeğini. Almıyorum senden çiçek miçek. Müşteri de her zaman haklıdır. Allah'ım ya Rabbim ya.
Yani bizim gelmemiz ne kadar gerekliydi Servet, hiç anlamıyorum.
Saçma saçma konuşma be. Anca beraber kanca beraber. O benim kardeşim, arkadaşım.
Kardeşimmiş. Kardeşliğin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı zaten.
Fatma saçmalama. Hadi yürü, zaten geç kaldık.
Geç kaldınız ya. Hadi oğlum. Neredesiniz?
Çok güzel olmuşsun kız Fatma.
Sana ne be gerizekalı.
Hadi abi, hadi abi. Hadi abi.
Abi biraz abartılı olmamış mı ya?
Vişne hoşafı gibi olmuş.
Necmi nerede kaldı Allah'ını seversen.
Çiçeği anca buldum ya.
Çiçek?
Ha çiçek.
O ne lan?
Çiçek.
Puh, Allah cezanı versin. Ağaç lan o.
Oğlum çiçekçide bir karı vardı. Karıyı salamuraya yatırmışlar, haberi yok. Hadi yürü yürü.
Bas abi.
Hadi devam et, devam.
Helal helal oğlum. <laughs> Heyecanlandı tabii çocuk. <laughs> Neyse. Gençler konuşmuşlar, anlaşmışlar.
Hüseyin abi, taşak mı geçiyorsun ya? Kız konuşamıyor zaten.
<laughs> Gençler bir şekilde anlaşmışlar. Zaten anlaşmak için konuşmaya da gerek yok. Değil mi Cemile Hanım? Siz de bilirsiniz. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez onlar.
Yalanlarını sikeyim Hüseyin abi.
<laughs> Çok haklısınız Hüseyin Bey. Biz de beyim rahmetli olduktan sonra kızımla geçinip gidiyoruz. Ya para da pul da gözümüz yok. Benim tek istediğim kızımın mutluluğu.
Tabii canım. Acele işe şeytan karışır zaten.
Hüseyin abi, muhabbet sıktı seni galiba biraz. Ya 2 dakikada bir kendini bozuyorsun. Çıkalım bir hava alalım istiyorsan. Gökhan, sen konuşsana abi ya. Ya bu Hüseyin abiye ne oluyor oğlum?
2 saattir karayı yazıyor ibne. Kafası bulanık. Su akar yolunu bulur. Küçük tencere çabuk kaynar. Yavru kuşun ağzı küçüktür.
Minareden at beni, in aşağı tut beni. Kafayı yediniz hepiniz amına koyayım. <clears throat> Cemile Hanım teyzeciğim. Şimdi bu Hikmet 10 numara çocuktur. Tamam mı? Ciğerini bilirim. Kumarı yok, alkolü yok. Yani eline kız eli değmemiştir. Büyük ihtimalle de Mihriban kızımızın eli Hikmet'in eline değen ilk kız elidir yani. O yüzden bu Hikmet 10 numara 5 yıldız 24 ayar altın bir çocuk. Öyle bir model yani. Yürü Hüseyin abi.
Yani Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle biz de kızımız Hikmet'i, oğlumuz Mihriban'a istiyoruz. Ne oldu, yanlış bir şey mi söyledim? Niye hepiniz birden bana bakıyorsunuz oğlum? Niye sürekli benim üstüme oyun oynuyorsunuz lan?
Ay yeter, bana danalar geldi. Tut şunu Servet.
Fatma,
Teyze, veriyor musun, vermiyor musun?
Ben mi?
Çüş deve, seni ne yapalım teyzeciğim? Kızını diyorum, veriyor musun?
Bir sorayım, kızıma sorayım.
Oldu, bir de onu bekleyecektik. Ben hallederim. Kızım sen bu adamı istiyor musun?
Fatma.
He? Tamam, güzel. Sordun annene. Hadi. O zaten he diyor. Sen de baktın, çok sevdin. Değil mi istiyorsun? He de bakayım. He mi? Ha? Ah, gülüyor, gülüyor. Maşallah oldu bu iş. Hikmet oldu. Hadi kalk ananın elini öp. Sen de şuradaki amcanın elini öp.
Hay yaşa be.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım düğünümüz var. Hadi bakalım.
Çok memnun oldum. Sağ ol.
Düğünümüz var.
Memnun oldum.
Aa bir müzik söyleyin şöyle.
Aferin kızım, aferin hadi.
Hadi bakalım.
Razı olsun. Sağ ol.
Oh, oh, hadi canım.
Hadi.
Oh, tararam, tararam, tararam.